Tabii geride bıraktığımız günlerde bizim kendimizde, ailemizde bir kayıp vardı ki bizi de üzen bir kayıptı. Gazetemiz Nasrullah Gazetesi ve üç yüz altmış altı T V üç yüz altmış altı çalışanlarından Hüseyin Güven Tuzcu'nun babası Muhittin Tuzcu seksen iki yaşında aramızdan ayrıldı.
Evet.
Cenazesi Dada ilçesi İnci, İnciyes köyünde gözyaşları arasında toprağa verildi. Son yolculuğuna uğurlandı. Buradan bir kez daha mesai arkadaşımıza Hüseyin Güven Tuzcu'ya başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.
Evet.
Sevgili İrfan Sağcı.
Hem Güven kardeşimizin hem ailesinin başı sağ olsun. Allah sabırlar versin. Geride kalanlara hem sabır hem de sağlık diliyorum. Ee, zor bir süreçten geçti. Ee, Güven'in babası e, çok da mücadele etti ama yaşam mücadelesini kaybetti. İnşallah orada e, gittiği yerde hem toprağı bol olsun hem de e, mekanı cennet olsun inşallah.
Evet, e, mekanı cennet olsun. Dileklerimizi iletelim, başsağlığı dileklerimizi iletelim bir kez daha.